Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları AYT Kamp Sayısal kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Kamp 2 video 1'deyiz. Hemen ilk örneğimize başlayalım. Kamp 2'nin matematik kısmında denklemler ve eşitsizliklerle ilgili sorular çözeceğiz. Hemen ilk örneğimize bakın. 9 üzeri x eksi 5 çarpı 3 üzeri x artı 1 artı 9 eşittir 0 denkleminin kökler toplamı sorulmuş. Tabii ki öncelikle bunda bir düzenleme gerekiyor. 9 üzeri x'i 3 üzeri x'in karesi şeklinde yazabiliriz. 5 çarpı 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1 şeklinde ayırabiliriz. Artı 9 eşittir 0. Burada bakın 3 üzeri x dediğimiz ifadeye a dersek, değişken değiştirme yaparsak a kare eksi 15a artı 9 eşittir 0 şeklinde gelir. Ama dikkat edeceğimiz, bakın burada bu denklemimiz rahat rahat kolaylıkla çarpanlara ayrılmıyor. Ama biz şunu biliyoruz. Bu denklemin kökleri a1 ve a2 gibi iki tane sayıdır. Çünkü deltasına bakarsanız b kare eksi 4ac'den 225 eksi 4 çarpı 1 çarpı 9 ifadesinin sıfırdan büyük çıkacağını biliyoruz. Yani a1 ve a2 gibi iki tane gerçel kökü vardır. Tabi buradaki a1 ve a2 gibi iki tane gerçel kökü olacağı için buradan da x1 ve x2 gibi iki tane kökü olur. Yani 3 üzeri x1 a1'e eşit olsun. 3 üzeri x2 de a2'ye eşit olsun. Bize denklemin kökler toplamı dediği aslında x1 ile x2'nin toplamını soruyor. Yani a1 ve a2 değil. O zaman bakın böyle bir ifadede x1 ile x2'nin toplamını bulmanın yolu bunları çarpmaktır. Yani 3 üzeri x1 çarpı 3 üzeri x2 a1 çarpı a2 şeklinde yazılabilir. Bu duruma geldiğinde üstler toplandığı için x1 artı x2 eşittir a1 çarpı a2'dir. Şimdi burada dikkat edeceğimiz a1 ve a2 bakın şu denklemin kökleri olduğuna göre kökler çarpımından c bölü a'dan dolayı 9 bölü a karenin önündeki 1 olduğu için bunun sonucunda 9 olduğunu biliyoruz. 3'ün hangi kuvveti 9 yapar derseniz x1 artı x2'nin de 2 olduğunu bulabiliriz. Cevabımız A seçeneğinde. Verilen denkleme göre x kaçtır demiş. Öncelikle bir düzenleme gerekiyor. Bakın 1 bölü 16 dışarıya 4 diye çıkacağı için 4 kök x olur. Eksi 1 bölü 6 kök x olur. Eşittir 2 bölü 3 olur. Bakın hepsinin paydasını eşitlersek paydaları görmeyebiliriz. Bakın bunu 3 ile çarpsak, bunu 2 ile çarpsak paydalar 12 kök x yapar. O zaman buranın da 12 kök x olmak için 4 kök x ile 4 kök 2 yazıyoruz. 4 kök x ile çarpacağız. Paydaları görmeyelim. 3 eksi 2 eşittir 8 kök x yapar. Buradan 1 eşittir 8 kök x olur.
Kök x de burada her iki tarafı 8'e bölersek 1 bölü 8 yapar. Şimdi x'i bulmanın yolu karesini almaktır her iki tarafın. Buranın da karesini, buranın da karesini alırsak eğer x de buradan 1 bölü 64 yapar. Cevabımız A seçeneğinde. M küçüktür n olmak üzere mx artı m küçüktür nx artı n eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? O zaman şöyle yapalım. X'li ifadeleri bir tarafa toplayalım. Mx eksi nx olur. Karşı tarafa da n eksi m ifadesi olur. Burada bakın x parantezini alırsak m eksi n küçüktür n eksi m yapar. Şimdi x'i yalnız bırakmak için burayı her iki tarafı m eksi n ile böleceğiz ama burada dikkat edeceğimiz nokta bakın. M eksi n, m daha küçük, n daha büyük olduğu için m eksi n ifadesinin sıfırdan küçük olduğunu, negatif bir ifade olduğunu görmemiz lazım. Yani bu ifade negatif bir ifade ise her iki tarafı negatif bir sayıya böldüğümüz için eşitsizlik yön değiştirecek. Artık bunlar gider, x yön değiştirecek. Bakın n eksi m ile m eksi n arasında birbirinin eksilisi olduğu için eksi 1 olur tam bölündüğünde. Buradan da x eksi 1'den büyük ifadeler gelir. Eksi 1'den büyük sayılarda eksi 1'den artı sonsuza kadar gider. Eşitsizlik yok. Yani burada tam olarak eşitlik olmadığı için açık aralık olacak. Cevabımız D seçeneğinde. Verilen denklemin gerçel kökler toplamı kaçtır diyor. Gerçel köklerine bakacağız. Öncelikle bakın şurada da aynı ifade olduğu için değişken değiştirme uygularsak, yani x kare eksi x ifadesine mesela a dersek denklemimiz şöyle olur. A kare artı a eksi 2 eşittir 0'dır. Buradan eksi 2'ye 1 dersek olmaz. Artı eksi olacak. Ortadaki ifadeyi veriyor. A, a'dır. Buradan bakın çarpanlar a artı 2 çarpı a eksi 1 eşittir 0 gelecek. A dediğimiz ifadeyi yerine yazarsak bakın buradan x kare eksi x artı 2 oldu. Burası da x kare eksi x eksi 1 eşittir 0 oldu. İkisini bunda sıfıra, bunda sıfıra eşitlersek bakın x kare eksi x artı 2 eşittir 0 ise buradan hemen çarpanlara ayırıyor mu bakarız. Hemen çarpanlara ayıramıyoruz. Buna bakalım, x kare eksi x eksi 1 eşittir 0 ifadesi var. İki tarafta bakın normal yollarla çarpanlara ayrılmıyor. O zaman delta'ya bakalım. Bakın birincide delta b kare eksi 4ac. Buradan bakın eksi 8, 1 eksi 8'den eksi 7 sıfırdan küçük geldi. Buradan reel kök yok. Biz gerçel kökler toplamını arıyoruz. Bunun deltasına bakalım. B kare eksi 4ac. Bakın buradan artı 4 5 geldi. Sıfırdan büyük olduğu için reel kökü var. Kökleri bulmamıza gerek yok. Kökler toplamı sorulduğu için. Yani buradan gelecek olan x1 ve x2 olsun kökleri. Kökler toplamı da eksi b. Yani zaten eksi 1'dir. Artı 1 oldu. A'dır. A da 1 olduğu için 1 bölü 1'den 1 yapar. Cevabımız B seçeneğinde.
Verilen denklemin köklerinden biri m olduğuna göre demiş. Burada bakın bir çarpımımız var. Bu çarpımın değeri kaçtır diyor. Bakın m'i hemen yerine yazarsak bu denklemde şunu göreceğiz. M kare artı 4m eksi 3 eşittir 0. Hatta m kare artı 4m ifadesinin 3'e eşit olduğunu göreceğiz. Bu kenarda dursun. Bakın birinci ifadeyle üçüncü ifadeyi, ikinci ile de dördüncüyü çarpacağım. Buradan çarpmaya başlarsak bakın m kare artı 5m eksi m eksi 5 geldi. Birinci ile üçüncünün çarpımından. Diğer çarpımdan da bakın m kare artı 6m eksi 2m eksi 12 ifadesi geldi. Buradan hemen düzenlersek m kare artı 4m eksi 5. Bakın buradan da m kare artı 4m eksi 12 ifadeleri geldi. Bakın m kare artı 4m ifadesinin 3 olduğunu biliyoruz. Yani şu kısım 3'müş. 3 eksi 5'ten buradan eksi 2 gelir. Bakın şuranın da 3 olduğunu biliyoruz. 3 eksi 12'den dolayı da eksi 9 gelir. Bu çarpımdan da 18 gelir. Cevabımız C seçeneğinde. Verilen denklemin kökleri çakışık olduğuna göre m kaçtır? Çakışıksa eğer delta'nın 0 olduğunu görmemiz lazım. Deltası bakın b kare. Yani şuradaki eksiği alsan da almasan da karesi olacağı için ben içerideki ifadeyi alıyorum. 2m artı 2 bölü 3 ifadesinin karesi. Eksi 4a'sı bunun 1'dir. Çarpı 1 çarpı m kare ifadesinin sonucunun 0 olması gerekir. Burada bakın hemen şunu yapabilirsiniz. 2 parantezini alıp karesi olacağı için 2'yi dışarıya 4 diye çıkardım ben. M artı 1 bölü 3 oldu. Bunun karesini alacağım. Eksi 4m kare eşittir 0. Sonuçta 0 eşit olacağı için bakın bu 4'leri 4 parantezine alıp sadeleştirebiliriz. Bunları görmeyeceğim. Buradan bakın m kare artı 2m bölü 3 artı 1 bölü 9 eksi m kare eşittir 0 geldi. Bakın şunlar birbirini götürürse 2m bölü 3 eşittir eksi 1 bölü 9. Şunlar da sadeleşirse 3. M de buradan 2'yi çarpan olarak göndersek aşağıya eksi 1 bölü 6 olur. Cevabımız B seçeneğinde. M ve N sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere x kare artı 3nx artı 4m eşittir 0 denkleminin kökleri m ve n'dir. Buna göre m çarpı n çarpımı kaçtır demiş. Bu çarpım sorulmuş. O zaman bakın madem ki bu denklemin kökleridir m ve n. O zaman kökler çarpımı mesela m çarpı n. Burada kökler çarpımı c bölü a'dan a'sı 1 olduğu için 4m eşittir. M'ler de birbirini götürür. Sıfırdan farklı ifadelermiş. M buradan 4 gelir. Kökler toplamı da bakın m artı n buradaki eksi b bölü a'dan yani eksi 3n bölü 1'den eksi 3n yapar. N'i 4 bulmuştuk. M artı 4 eşittir. Burada da 4 yazarsak eksi 12'dir. M de buradan eksi 16 yapar. M çarpı n sorulmuş.
M'i eksi 16, n'i de 4 bulduk. Çarpımı da eksi 64 yapar. Cevabımız E seçeneğinde. X kare artı 2mx eksi 1 eşittir 0 denkleminin kökleri m ve 3n olduğuna göre m artı n toplamı kaçtır diyor. Kökler toplamı, madem ki bunlar kökleriymiş, bunların toplamı denklem üzerinde kökler toplamı eksi b bölü a'dan dolayı eksi 2m yapar. İsterseniz bunu da bu tarafa alalım. Buradan 3m artı 3n eşittir 0 yapar. 3'e bölsek her tarafı m artı n de buradan yine 0 olur. Zaten bize m artı n toplamı sorulmuş. Cevabımız D seçeneğinde. Verilen eşitsizliğin çözüm aralığı eksi 7, 3. Bakın yarı açık aralığı olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Bakın eşitsizliklerde çözüm kümesi bulunurken hemen paydayı 0 yapan değere bakıyoruz. X buradan B gelir. Yukarı 0 yapan değer AX eksi 6 eşittir 0'dan AX eşittir 6. X de buradan 6 bölü A. Nasıl çözüyorduk? Ben hiç burayı görmeseydim. Şöyle çözüyorduk. Bakın B'yi ve 6 bölü A'yı yerine yerleştiriyorduk. Şimdi hangisi daha büyük bilmediğim için ben buna bakıyorum. Eksi 7 varmış, 3 varmış. Hatta şöyleymiş. Eksi 7 açık aralıkmış. 3 de kapalı aralıkmış. İçini dolu almışız. Ve aralık olarak da bunun ikisinin arasındaki ifadeyi almışız. O zaman şu sonuca varacağız. Demek ki bu x değerlerin bir tanesi eksi 7, bir tanesi 3. Bakın paydada olduğu için bir kere B alamayacağı için B'nin açık olması lazım. Zaten burada açık olan da gördük. Demek ki buradaki B eksi 7 olandır. 6 bölü A da buradaki 3'tür. Buradan A'nın da 2 olduğunu gördük. B'yi ve A'yı bulmuş olduk. A artı B toplamı soruluyor. A'yı 2, B'yi de eksi 7 bulduk. Buradan cevap da eksi 5 çıkar. Cevabımız B seçeneğinde. X eksi 1'den farklı, y de 0'dan farklı olmak üzere bakın iki tane ifade verilmiş. Buna göre y kaçtır diyor. Şimdi birinci ifadeye bakarsanız bakın y 0'dan büyük bir ifade ise o zaman şöyle diyoruz. Burada mutlak değerden pozitif olduğu için aynen çıkacak y olarak. Y 0'dan küçük ifade ise x çarpı y eşittir eksi y diyeceğiz. Şimdi bakın ikinciye bakarsanız y'ler birbirini götürürse sıfırdan farklı olduğu için götürebiliriz. X buradan eksi 1 gelir. Ama diyor ki x eksi 1'den farklı olacakmış. O zaman bu kısma hiç bakmayacağız. Şunu gördük. Y kesinlikle sıfırdan büyük bir ifadeymiş. Şunlar sadeleşirse x'in de 1 olduğunu gördük. Şimdi o zaman bakın x 1'miş. Bunu yerine yazalım. 1 artı 2y eşittir y artı 3. Yine mutlak değerden bakın 1 artı 2y aynen y artı 3'e eşit olabilir. Zaten diğer seçeneğe de hiç bakmayalım. Neden? Y artı 3 pozitif olması gerekiyor. Yani bunun eksilisine bakmayacağız. Pozitif olduğu duruma bakacağız. İsterseniz baksanız da şunu görürsünüz zaten.
Eksi y eksi 3 olur. O zaman buradan 1 artı 2y, hatta y'yi bu tarafa alalım, hiç buna girmeyelim. Y eşittir 2 gelir. Y'nin pozitif olması gerekir. Aslında cevabımız çıkmış oldu. Bakın buradan da 3y eşittir eksi 4. Y'nin de eksi 4 bölü 3 gelir. Biz y'ye sıfırdan büyük demiştik. Burayı zaten almayacağız. Y 2'ymiş. Cevabımız D seçeneğinde. Verilen denklemin simetrik iki gerçel kökü olduğuna göre m kaçtır diyor. Simetrik kök demek mesela köklerden birisi eksi 2 ise diğerisi artı 2'dir. Yani birbirinin eşit olacak ama zıt işaretli olacak. Yani mutlak değerleri birbirine eşit olacak. O zaman şu sonuca varacağız. Kökler toplamı her zaman için 0 olacağı için bakın ax kare artı bx artı c eşittir 0 formatındaki bir denklemin simetrik kökü varsa b'nin 0 olması lazım. X'in önündeki katsayının 0 olması lazım. Yani o zaman şu ifadenin komple 0 olması bizim için yeterlidir. Buradan m kare eksi 16 eşittir 0 diyebiliriz. Buradan m kare eşittir 16. Karesi 16 olan 4 vardır ya da eksi 4 vardır. Bu birinci durum. İkinci durum, bakın kökler simetrik olduğu için eksi 2 ile 2'yi madem ki örnek aldık, çarpımı negatif bir sayı olacak. O zaman kökler çarpımı negatif olması lazım. Kökler çarpımı da c bölü a'ydı. A'sı zaten bir, bunu almaya gerek yok. Yani 2m eksi 2 ifadesinin sıfırdan küçük olması gerekir. Çünkü köklerden birisi negatif, biri pozitif olacak her zaman için. Buradan 2m küçüktür 2, m de 1'den küçük çıktı. Burada 4 olmayacağı için o zaman demek ki 1'den küçük olacağına göre eksi 4 olması lazım. Cevabımız A seçeneğinde. Verilen denklemin kökleri x1 ve x2'dir. Bakın x1'in mutlak değeri x2'nin mutlak değerine eşitmiş. Buna göre demiş a'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bakın mutlak değerlerden hatırlayalım. Bu durumda x1 ya doğrudan doğru x2 eşittir ya da x1 x2'nin eksilisine eşittir diyebiliriz. Bakın bu tarafa alırsak x1 artı x2 eşittir 0 diyebiliriz. Yani kökler toplamı 0'dır. Ya da bir önceki soruda olduğu gibi bakın bir simetrik kök vardır. Birbirinin eksilisine eşit. Simetrik kök olması için bakın bu durumda b'nin 0 olması lazım. Yani 2a artı 4 eşittir 0'dır. 2a eşittir eksi 4. A buradan eksi 2 olabilir bir tanesi. A'nın alabileceği değerler toplamı diyor zaten. Bu durumda ise bakın kökler birbirine eşit olması demek delta eşittir 0 demektir. Çakışık köktür. O zaman deltasına bakalım bunun. B kare yani 2a artı 4'ün karesi eksi 4ac bu ifadenin 0 olması lazım. Buradan hemen açarsak bakın 4a kare artı 16a artı 16 eksi 20a eşittir 0. Buradan 4a kare eksi 4a artı 16 eşittir 0. 4'e de bölersek a kare eksi a artı 4 eşittir 0 olur. Çarpanları ayıramıyoruz ama deltasına bir bakalım. Gerçi burada a'nın alabileceği değerler dediği için gerçel kökler dememiş, gerçel ifadeler dememiş. O zaman delta'ya bakmaya gerek yok. Gerçel deseydi burada reel kök var mı yok mu ona bakacaktım. Kökler toplamı, yani buradan a1 ve a2 toplamı, a1 ve a2 olsun. Kökler toplamı eksi b bölü, zaten şu anda 1 var. B bölü a'nın önündeki katsayıdan, a karenin önündeki katsayıdan 1 yapar. Buna da bakın a3 diyelim. Bunların hepsinin toplamı soruluyor. 1 ile eksi 2'nin toplamından da eksi 1 yapar. Gerçel kökler desek bakın buradan kök geliyor mu gelmiyor mu diye bakmamız gerekiyordu. Gerçel kökler dememiş. O zaman doğrudan doğruya alabiliriz. Cevabımız B seçeneğinde. F3x artı 1 fonksiyonunun eşiti verilmiş. Buna göre fx eşittir 0 denkleminin kökler toplamı kaçtır diyor. Fx eşittir 0 denklemin kökleri demek, yani öncelikle fx'i bulmamız demektir. Yani önce bunu bulmamız lazım ki çözüme ulaşalım. Bunun için de yolu da bakın içerideki ifadeyi öncelikle onu da bir fonksiyon olarak yazıp tersini bulup karşıda yerine yazmaktır. X gördüğümüz yere. Hemen y eksi 1 eşittir 3x. Buradan da x'in bakın y eksi 1 bölü 3'e eşit olduğunu ters fonksiyon gibi düşünürsek bakın bunun da x eksi 1 bölü 3 olduğunu bileceğiz. Yani içerideki ifadenin tersi x eksi 1 bölü 3'müş. O zaman bunu alıp burada x gördüğümüz yere yazdığımız anda fx fonksiyonuna ulaşmış olacağız. Bakın 9 çarpı x eksi 1 bölü 3'ün karesi eksi 6 çarpı x eksi 1 bölü 3 artı 12'dir. Bakın buradan 9 geleceği için paydanın öndeki 9'lar gider. Yani x eksi 1'in karesi kalır sadece buradan. Yine aynı şekilde şunu sadeleştirirsek eksi 2x artı 2 artı 12. Buradan da bakın x eksi 1'in karesi x kare eksi 2x artı 1 eksi 2x artı 14 eşittir 0 olacak. 0 yapan değerleri alacağız. Artık fx fonksiyonunun eşitidir bu. Buradan x kare eksi 4x artı 15 eşittir 0. Çarpanlara bakın 3 ve 5 çarpanları var. 15, 1 var. Doğrudan doğruya ayrılmıyor. Ama bize denklemin kökler toplamı sorulmuş. Reel kökler de dememiş. O zaman doğrudan doğruya kökleri x1 ve x2 olsun. Bunların toplamını bulabiliriz. Eksi b bölü a'dan buradan a1 olduğu için 1'den 4 yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Kökleri x1 ve x2 olan ikinci dereceden denklem için bakın iki tane eşitlik verilmiş. Buna göre bu denklem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ben kökler toplamı olan x1 artı x2'ye t demek istiyorum. Aynı şekilde burada da var. Buna da bakın büyük Ç harfiyle gösterelim. Ç var. Denklemimiz şöyle oldu. T bölü 2 eksi Ç eşittir 3. Burada da bakın t Eksi ç bölü 3 eşittir 6 oldu. Öncelikle bu paydalardan ben kurtulmak istiyorum. Her iki denklemi de bakın 2 ve 3'ün katından dolayı 6 ile bir genişletelim. Buradan 3t gelir. Eksi 6ç gelir eşittir 18. Buradan da bakın 6t eksi 2ç eşittir 36 yapar. Buradan artık yok etme, t ve ç'yi bulmak istiyorsak mesela bunu eksi 2 ile genişletirsek t'ler yok olsun. Buradan 12ç gelir. Buradan 10ç olur. Eşittir. Eksi 36 artı 36'dan 0 gelir. Buradan ç'nin de 0 olduğunu gördük. Birinden birine yazalım. Ç 0 ise bakın buradan 3t eşittir 18'den t de buradan 6 gelir. Artık bakın kökler toplamı ve kökler çarpımı verilen denklemi yazmanın yolu şuydu. X kare eksi tx artı ç eşittir 0'dı. X kare eksi 6x ç'si 0 olduğu için yazmayacağız. Eşittir 0 denkleminden bahsediyormuşuz. Cevabımız C seçeneğinde. Bu soruyla beraber burada bir mola verelim. Sonra kaldığımız yerden yine devam ederiz. Yine videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarından da yorumlarınızla bize destek verebilirsiniz. Ve gelecek projelerimizde yorumlar yaparak bize yön verebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.